Evet arkadaşlar, ikinci derece denklemlerden devam ediyoruz. Şimdi de kökleri verilen bir denklemi kurmak. Şimdi bize köklerini verecek denklemin ve bu denklemin biz nasıl olduğunu bulmaya çalışacağız. İkinci derece denklemin. Kökleri x bir ve x iki olan ikinci derece denklem arkadaşlar. Evet. X kare eksi tx artı c formülüyle bulunuyor. Buradaki t dediğimiz denklemin köklerinin toplamıdır. C dediğimiz ise köklerinin çarpımıdır. Demek ki x kare eksi kök toplam artı kök çarpılmış ifademiz. Tabi bunun yanında bize bazı ifadeler verecekler. Mesela köklerden bir tanesi a artı kök b olan ikinci derece denklemin ikinci kökünü bize vermeyecek. Sınavlarda da bu şekilde yapar. Diğer kökü bizim kendimiz bulmamız gerekiyor. Diğer kök de buradan a eksi kök b'dir arkadaşlar. Yani bir tanesi artıysa diğeri eksi olmak zorunda. Yani birbirinin daima eşleniği olacak. Evet. Aynı mantıktan eğer köklerden bir tanesi a artı bi gibi, ki bunu karmaşık sayılarda göreceğiz. A artı bi gibi bir denklem ise diğer kök a eksi bi'dir. Gene eşleniktir. Burada da sadece i'li ifadenin işareti değişecek. Birincisinde sadece bakın köklü ifadenin işareti değişti. Burada da sadece i'li ifadenin işareti değişecektir. İşte köklerden bir tanesi verdiği zaman diğerini biz kendimiz bulacağız. Diğer kökü soruda vermez bize. Şimdi bir örnek yapalım. Denklemin kökleri eksi beş ve artı iki olan ikinci derece denklem nedir diyor bize arkadaşlar. Soru bu. Öyleyse formülü bir yazalım. Formülümüz neydi? X kare eksi tx artı c eşittir sıfır. X kare, bu x bildiğimiz x. Kökler toplamı. Bakın köklerimiz eksi beşe artı iki olduğu için bunların toplamını yazacağım. Eksi beş artı iki x artı kök çarpımı da eksi beş çarpı ikidir. Eşittir sıfır. Düzenlersek bu ifadeyi x kare eksi beş artı iki burası eksi üç yapacak. Eksi üç önde eksi var artı üç x. Bunları da çarparsam eksi on yapacaktır. İşte arkadaşlar kökleri verilen denklemi bu şekilde kuruyoruz. Evet. Devam edelim.
Evet arkadaşlar. Şimdi köklerden bir tanesi, bakınız, köklerden bir tanesi kök beş eksi kök üç eksi beş olan ikinci derece denklem nedir? Ne demiştik? Köklerden bir tanesi a artı bi ise diğer kökün ya da e, diğer kök a eksi bi olacaktı. Eğer köklerden bir tanesi a artı kök b ise diğer kökümüz ne oluyordu? A eksi kök b. Şimdi burada kökün bir tanesini vermiş bize. Eksi beş artı kök üç diye. O zaman diğer kökümüz ne olacak? Eksi beş eksi kök üç olacaktır. Yani eşlenikte sadece köklü ifadenin işareti değişecek. Şimdi formülümüzü yazalım ve denklemimizi kuralım. Neydi? X kare eksi tx artı ç eşittir sıfırdı. Denklemin formülü. Buradan x kare eksi kökler toplamı. Bakın bunların toplamını yazacağım. Eksi beş artı kök üç x artı pardon x kare eksi eksi beş artı kök üç artı eksi beş eksi kök üç x. Bir de bunların çarpımını yazacağız değil mi? Artı eksi beş artı kök üç ile eksi beş eksi kök üçün çarpımı. Evet. Eksi beş artı kök üç çarpı eksi beş artı kök üç arkadaşlar. Bakınız şimdi. Bunları toplarsam eksi kök üç ile artı kök üç birbirini götürdü. Eksi beş eksi beş de buradan eksi on yapar. Bir önünde eksi var, artı on yapacak. X kare, x kare artı on x olacak. Bakın eksi beş ile artı kök üç, eksi beş ile e, eksi kök üç. Yani şu ifadelerin çarpımında ise burada bir eşlenik vardır. Eksi beş ile eksi beşi çarparsak ne olur? Artı yirmi beş. Buradan da kök üç ile kök üçü çarparsak eşlenik olduğu için buradan eksi üç gelecek. Eşittir sıfır. Yani sonuç x kare artı on x artı yirmi iki olacaktır arkadaşlar. Evet. Şimdi devam ediyoruz. İkinci dereceden bir denklemin kökleri x bir ve x ikidir. Bakın iki x bir artı iki x iki eksi üç x bir x iki artı iki sıfır. Bir de böyle bir çarpma vermiş. on yedi olan denklem nedir diyor arkadaşlar. İşte benim şu denklemleri ortak bir şekilde çözüp denklemin kökler toplamını veya kökler çarpımını bulup bunları formülde yerine yazmak. Şimdi buradan x bir artı x ikiye toplam t yani x bir çarpı x ikiye de ç diyorum.
Şimdi şu yukarıdaki ifadeyi iki parantezine alırsak arkadaşlar, bakınız şimdi iki x bir artı x iki eksi üç x bir x iki, ikiyi de karşıya atalım, eksi iki olsun. Yani burası bakınız iki t eksi üç ç oldu. Yani buraya t demiştim. Buraya da ç demiştim. Öyleyse denklemimiz iki t eksi üç ç eşittir eksi iki oldu arkadaşlar. Şimdi alttaki ifadeyi, bakın şu ifadeyi dağıtıyorum. Bunları çarpalım. x bir çarpı x iki artı üç x bir artı üç x iki artı dokuz eşittir on yedi. Şimdi burada bakın kökler çarpımı. Şurayı da üç parantezine alacağım. Evet, burası neydi? Çarpım. Yani ç. Öyleyse buraya ç yazıyorum. Artı şurayı üç parantezine alırsam x bir artı x iki olacak. Buraya da t dersek yine toplam yani üç t olacak. dokuzu karşıya atarsam on yediden dokuz çıkarsa sekiz kalacak. Şimdi buradan ben kökler toplamını ve çarpımını bulayım arkadaşlar. Şimdi şu ifadeyi, ikinci ifadeyi üç ile çarpalım. Alt alta toplayalım. Bakın üç, üç ç buradan, üç ç de buradan birbirini götürecek. üç kere üç dokuz t. dokuz t artı iki t var burada. Eşittir. üç kere sekiz yirmi dört. yirmi dörtten de yirmi dörtten iki çıkarsa yirmi iki kalacak. Buradan on bir t eşittir yirmi iki ise t buradan iki çıkar. Bu nedir? Köklerin toplamı. Bunu getirip denklemin bir tanesine yerine yazıp köklerin çarpımını bulalım. T yerine iki yazıyorum. iki çarpı iki eksi üç çarpı ç eşittir eksi iki. dört altı eşittir üç ç ise ç de buradan ne çıkacaktır? iki. Bakın kökler çarpımını bulduk. iki. Kökler toplamını da bulduk. Bu da iki çıktı. Öyleyse formülde yerine yazacağız. Formülümüz neydi arkadaşlar? X kare eksi tx artı ç eşittir sıfır. Formül buydu. Bunu getirip yerine yazıyorum. X'in karesi eksi toplamını iki bulmuştuk. iki x artı çarpımını iki bulmuştuk. Eşittir sıfır. İşte arkadaşlar bu denklemin neymiş? X kare eksi iki x artı iki. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi de bize daha farklı bir soru tarzı var arkadaşlar.
Soruda şöyle, x kare eksi üç x artı beş eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Kökleri x bir artı iki ve x iki artı iki olan ikinci derece denklem nedir diyor. Bakınız, bizden istediği denklem, denklemin kökleri bunlar. Peki ne diyorduk? Kökler toplamını ve kökler çarpımını kullanarak denklem oluşturacağız. Bakın bir daha söylüyorum. Bizden istenilen denklemin kökleri bunlar. Öyleyse x kare eksi tx, yani kökler toplamı, bunları toplayacağım şimdi. E, t yerine bunları yazarsam bakın x bir artı x iki artı dört olacak x. Sonra artı kökler çarpımı, yani bunların çarpımı x bir artı iki çarpı x iki artı iki olacak, eşittir sıfır. Burayı düzenliyorum. Bakın x kare eksi buradan x bir artı x iki artı dört çarpı x artı bunu dağıtırsam x bir x iki artı iki parantezinde x bir artı x iki artı dört eşittir sıfır olacak. Şimdi burada bakınız kökler toplamı ve kökler çarpımı ifadesi çıktı karşımıza. Neydi bu denklemin kökleri x bir ve x iki? Şimdi benim x bir ve x ikinin kök toplamını ve çarpımını birinci denklemde bulup yerine yazacağım. Bu denkleme göre x bir artı x iki eksi b bölü a'dan üç, x bir çarpı x iki c bölü a'dan beş çıkacaktır. Bunları getirip bu denklemde yerine yazıyorum. X kare kök toplam buradan üç yapacak. üç dört de buradan e, burası yedi yapacak. Eksi yedi x olur. Burası köklerin çarpımı. Burası beş yapıyor. Artı beş. Artı burası kök toplamı üç. iki kere üç altı artı buradan da dört eşittir sıfır. Düzenlersem bu ifadeyi işlemlerimi yapalım. X kare eksi yedi x altı on on beş. on beş eşittir sıfır. İşte arkadaşlar e, bize bizden istenilen denklem buymuş. Bunun bir kolay yolu daha var. Bir pratik yolu arkadaşlar. Onu da e, size şöyle izah edebilirim. Evet, size şöyle bir yolla onu gösterebilirim. Daha pratik bir yol. Bakınız şimdi gençler. Şimdi bize bir denklem vermiş. X kare eksi üç x artı beş eşittir sıfır denklemi. Bu denklemin kökleri x bir x ikidir. Bizden istediği x bir artı iki ve x iki artı iki. Şimdi fonksiyonlarda ters almayı bilirsiniz. Yani bir fx fonksiyonu x artı iki ise ben bu fonksiyonun tersini pratik yoldan alabiliyordum. Neydi? F'in tersi x eksi iki. İşte arkadaşlar sizden istenilen denklemlerde zaten şu ifadeler aynıdır. Yani iki ise ikidir, eksi iki ise eksi ikidir, eksi üç ise eksi üçtür. Sizden şu ifadenin tersini alıp bulduğunuz bu ters ifadeyi getirip bu denklemde yerine, yerine yazmanızı istiyorum.
Bakın x yerine x eksi iki yazarsam ben bu denklemde x eksi ikinin karesi eksi üç çarpı x eksi iki artı beş. Yani bunu yaparsanız bir önceki yaptığımız çözümdeki gereksiz işlemleri yapmazsınız. Çünkü orada çok karışık ifadeler var. Bakın bunu açıyorum. X kare eksi dört x artı dört eksi üç x artı altı artı beş. Düzenleyelim bu ifadeyi. X kare bakın eksi dört x eksi üç eksi yedi x. Buradan da altı, on, on beş. Pardon. altı, on, evet on beş eşittir sıfır. Bakalım bir önceki denklemde ne bulmuştuk? X kare eksi yedi x artı on beş bulmuştuk. Burada da yine x kare arkadaşlar eksi yedi x artı on beşi bulduk. Yani aynı sonuç. İkisi de aynı bakın gördüğünüz gibi. Ki bu daha kolay bir yöntemdir. Bundan sonra gelecek soruyu bu tarz çözmeye çalışacağım. Şimdi bakalım. Arkadaşlar şimdi bize bir soru. X kare eksi iki x eksi bir eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Kökleri işte iki x bir eksi bir ve iki x iki eksi bir olan ikinci derece denklem nedir diyor. Bakın bunu bir önceki yaptığımız yöntemle yapalım. İsterseniz bunu kapatıp kendiniz yapabilirsiniz. Fx, şimdi buradan iki x eksi bir, yani burada x bir x ikinin hiçbir önemi yok. Bunun tersini alırsam arkadaşlar f'in tersi x, x artı bir bölü iki. Yani bunun fonksiyon mantığındaki tersini alıyoruz. Bunu getirip denklemde x gördüğüm yere yazacağım arkadaşlar. Yani x artı bir bölü ikinin karesi eksi iki çarpı x artı bir bölü iki eksi bir eşittir sıfır. Evet, bu işlemlerimizi bir yapalım. Burası x kare artı iki x artı bir bölü dört. Eksi, bakın bunları çarparsam ikiler birbirini götürecek. Eksi içeri dağıtıyorum. Eksi x eksi bir, eksi bir eşittir sıfır. Şimdi bunun paydası dört. Arkadaşlar bunun tamamını dört ile çarpıp şu paydadan kurtulmaya çalışacağım. Bakın tamamını dört ile çarpıyorum. Yani şöyle dört ile. dört ile çarparsam bu dört gidecek. Ve burası x kare artı iki x artı bir kalacak. Bakın burayı da dört ile çarpıyorum. Eksi dört x eksi dört eksi dört eşittir sıfır olacak. Evet, işlemlerimizi düzenleyelim. X kare eksi dört x'ten iki x çıkarsa buradan eksi iki x kalacak. Buradan dört, dört de buradan sekiz, sekizden de bir çıkarsa eksi yedi kalacaktır. Evet arkadaşlar bakın e, bu soruyu bir önceki çözdüğümüz yöntemle e, çok daha rahat çözebildik. Çünkü diğer yöntem bazen bizi çok yorabiliyor. Oradan da yapabilirsiniz ama ki esas yolu odur. Buradan da çok rahat çözebilirsiniz gençler. Evet, devam ediyorum. <clears throat> Bakınız şimdi.
Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Bu denklemin köklerinin çarpmaya göre terslerini kök kabul eden ikinci dereceden denklem nedir diyor. Neymiş arkadaşlar? Bu denklemin kökleri x bir x ikidir. Bu denklemin köklerinin çarpmaya göre terslerini kök kabul eden. Yani bir bölü x bir ve bir bölü x ikiyi kök kabul eden denklemi soruyor bize. Evet, isterseniz bunu bir önceki yöntemden yapalım veya buradan, fark etmez. Şimdi bize istenilen denklem, şimdi denklem nasıl kuruyorduk? X kare eksi tx artı c. Doğru mu arkadaşlar? Kök toplamı. Bakın x kare eksi köklerin toplamı, yani bir bölü x bir artı bir bölü x iki. Çünkü bizden istenilen denklemin kökleri bunlar. X artı buradan da bir bölü x bir çarpı bir bölü x iki eşittir sıfır olacak. Yani denklem bu. E, x bir ve x iki bu denklemin köküydü. Öyleyse bu denklemde bakınız x'in karesi eksi buradan payda eşitlersem x bir artı x iki bölü x bir çarpı x iki x çıkacak. Buradan da bir bölü x bir çarpı x iki eşittir sıfır olacak. Bakınız. x bir ve x iki bu denklemin kökü olduğu için bu denklemde kökler toplamını buluyorum. x bir artı x iki eksi b bölü a'dan eksi üç, x bir çarpı x iki de c bölü a'dan eksi dört çıkacaktır. Evet. Bunları getirip denklemde yerine yazalım. X kare eksi, bakın kök toplamı eksi üç, kök çarpımı eksi dört çarpı x artı bir bölü x bir çarpı x iki. Ay, buraya yanlış yazmışım. Burası artı dört olacak arkadaşlar. Şurası kök çarpımı. Evet. Burası ne oldu? dört oldu. Şimdi bunu da paydaki dörtten kurtulmak için her tarafın, yani tamamını dört ile genişletiyorum. dört ile çarparsam dört x kare. Bakın eksi eksi artı yapacak burası. Artı dört de gidecek. Ee, burası ne olur? Artı üç x. Buradan dört giderse artı bir eşittir sıfır olur. İşte denklemimiz budur gençler. Evet. İşte yani bu soruda yaptım. Bakın bu soruda e, orijinal çözümünden yaptım. Yani x kare eksi tx artı c ile. E, bunu e, yine bir önceki yaptığımız sorudaki gibi tersini alıp yapabilirdik. Çünkü buradaki bir bölü x'in tersi gene bir bölü x yapacak. Yani şöyle yapabilirdik. F'in tersi deriz arkadaşlar. Buradan bir bölü x ve bu denklemde getiririm. X gördüğüm yere bir bölü x yazar. E, bu işlemi çözerdim, düzenlerdim. Yine aynı şeyi bulacaktık.
Evet gençler, şimdi de şöyle bir sorumuz var. X kare eksi üç x artı a eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Kökleri x bir artı iki, x iki ve x bir çarpı x iki olan ikinci derece denklem. X kare artı bx artı üç ise diyor, a artı b nedir? Bakınız bunu mecburen orijinal yöntemden yapacağız. Çünkü bu farklı bir ifade. Şimdi bizden istenilen denklemin kökleri x bir artı iki, x, x iki ve x bir çarpı x ikidir. Peki kökleri verilen denklemi nasıl kuruyorduk? X kare eksi tx artı c eşittir sıfırla. Yani x kare eksi t toplam arkadaşlar. Bakın kökün biri bu, biri bu. Yanlış olmasın. Kökler toplamı x bir artı x iki artı x bir çarpı x ikidir. X. Çünkü bakın burada yanlış olmasın. Kökler bunlar. Yani kök toplamı ve kök çarpımı diğer denklemin kökü. Şimdi de bunları çarpıyorum. x bir artı x iki çarpı x bir çarpı x iki eşittir sıfır. Şimdi bize kök toplamı ve kök çarpımı gerekiyor. Onu da birinci denklemden yapıyorum. Birinci denkleme göre kök toplamı x bir artı x iki eksi b bölü a'dan üç. Kökler çarpımı da x bir çarpı x iki c bölü a'dan a yapacak. Bakın bunu getirip bu ifade bulduğumuz bu ifadeleri getirip bu denklemde yerine yazıyorum. X kare eksi x bir artı x iki yerine üç yazıyorum. X bir çarpı x iki yerine a yazıyorum. X. Burada gene x bir artı x iki üç. Burası da a eşittir sıfır. Denklemi arkadaşlar bakın denklemimiz bu. Oluşan denklem. Neymiş? X kare eksi üç artı a x artı üç a. İşte diyor ki bu denklem şu denkleme eşitmiş. Neymiş eşit olduğu denklemde? X kare, evet denklemde x kare artı bx artı üç eşittir sıfır. Şimdi diyor ki bu ikisi birbirine eşit. Bakın bunlar birbirine eşitse polinom eşitliğinden de hatırlarsanız aynı dereceli terimlerin katsayıları birbirine eşit. Bakın x kare x kare eşit. Burada x'i terimin katsayısı x'i terimin katsayısına eşittir. Yani eksi üç artı a eşittir b'ye. İkincisi buradaki sabit terim buradaki sabit terim eşit olacak. Yani üç a eşittir üç. A da buradan bir. A yerine burada bir yazarsam eksi üç artı bir dört yapar, eşittir b. Evet. Bakınız A ve B'yi bulduk. Burada da yine polinom eşitliğini kullandık ki önceki bilgiler sürekli karşımıza çıkıyor zaten. A bir, B de eksi dört ise A artı B'yi sormuştu bize. Buradan da eksi üç çıkacaktır arkadaşlar.
Evet. Bundan sonraki gençler, bundan sonraki konumuz ikinci derece denklemlerde. Bakın ikinci derece denklemlere dönüşülebilir denklemler var. Yani bundan sonraki konumuz bu olacak denklemlerde ve bununla beraber denklem konusunu bitireceğiz. Evet. Neymiş? İkinci derece denkleme dönüşebilir denklemler. Evet, sağlıcakla kalın. Kolay gelsin.